Salih Tanrıkulu ismini mutlaka duymalısınız. Kariyeri, adanmışlık ve stratejik etkinin adeta bir yol haritası. Gelin, onun bu etkileyici yolculuğuna birlikte bakalım. 1974 Ankara doğumlu olan Tanrıkulu, Ankara Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldu ve ardından Amerika'da ekonomi alanında yüksek lisans eğitimini tamamladı. Başbakanlıkta uzman yardımcısı olarak göreve başlayan Tanrıkulu'nun kariyeri, kamu yönetimi ve uluslararası ilişkiler üzerindeki derin etkisinin bir kanıtı. Maliye Bakanlığı'nda kritik görevlerde bulundu, OECD ve AB Fiscalis çalışma gruplarında Türkiye'yi temsil etti ve Kasım 2023'ten bu yana Devlet Denetleme Kurulu Başkan Vekili olarak hizmet veriyor. İngilizce ve Fransızcaya hakim olan Tanrıkulu sadece seçkin bir lider değil, aynı zamanda üç çocuk babası bir aile babası. Ulusal ve uluslararası düzeyde mali ve ekonomik politikaları şekillendiren